Büyüdüğüm zaman. Büyüyünce ünlü olacağım. Çok sevilen bir şarkıcı olacağım. Parlak gümüş rengi kıyafetler giyeceğim ve elektro gitar çalacağım. Kraliyet ailesiyle yaşayacağım. Belki kraliçe olurum. Kimsenin görmediği kadar çok tacım ve mücevherim olacak. Büyüyünce mucit olacağım. Yapacaklarım ise sürpriz olacak. Herkes o kadar şaşıracak ki gözlerine inanamayacak. Büyüyünce korsan olacağım. Bir korsan grubuna katılacağım. Özel haritamızdaki ipuçlarını takip edip hazineler bulacağım. Büyüyünce sihirbaz olacağım. Şapkadan tavşan çıkartacağım. Herkesin nefesi kesilecek ve diyecekler ki, nasıl yaptın bunu? Büyüyünce astronot olacağım. Bir roketle Mars'a gideceğim. Ayın etrafında dolaşıp bir sürü yıldız toplayacağım. Büyüyünce balerin olacağım. Tütüm ve pembe bale ayakkabılarım olacak. Ben sahnede dans ederken seyircilerden "aa" ve "o" sesleri gelecek. Büyüyünce daha önce kimsenin görmediği yerlere gideceğim. Oradan dönünce gördüğüm harika şeyleri herkese anlatacağım. Büyüyünce kaşif olacağım. Kocaman bir büyütecim olacak. Çimlere gizlenmiş yeni canlıları keşfetmeye çalışacağım. Büyüyünce birçok şey yapabileceğime eminim. Ama şimdilik bunu düşünmeyeceğim. Çünkü yemekte makarna var.